Yani bu süreci kim götürecek? Bu süreci Abdullah Öcalan, Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan birlikte götüreceklerse ve bu noktada hani buralarda dayatmalar olacaksa burada siyaseten de hayatın doğası, akışı açısından da bir sıkıntı var, bir arıza var. Bunu ifade etmek gerekir.
Çok doğru. Çok doğru. Yani benim anladığım senin de dediğin gibi süreci bilen, yani sürecin nihai hedefini bilen belki de ve tabii yolda atılacak adımları bilen bir Öcalan var, bir Bahçeli var, İbrahim Kalın var, Recep Tayyip Erdoğan var. Yani bunlar kendi tabanlarına çok da anlatma ihtiyacı duymadılar. Yani Öcalan örgüte anlatmadı bence. Onun için Cemil Bayık'ta soru işaretleri var. Bahçeli kendi tabanını anlatmadı. Sadece çocuklar böyle gidiyoruz dedi. Hepsi peşine takıldı. MİT'in bir planı var. Onu sadece Öcalan'la paylaşıyor. Dolayısıyla hani kamuoyu bilmediği bir şey üzerine aylardır hepimiz konuşup duruyoruz. Ama görünen o ki bu komisyona bir şey atfediliyor, bir rol atfediliyor. Onun rolü belli. Yani ne yasa çıkacağı belli aslında. Yani benim anladığım bütün bu süreçten adım adım planlanmış bir şeyde bu komisyondan ne çıkaracaklarını yazılı halde hazırlamış durumdalar. Sadece şimdi bunu CHP'nin de desteğiyle kamuoyunu ikna işi var. Şimdi CHP de diyor ki ben bu oyuna gelmem, ben buraya vitrin için gelmedim. Haklılar ama ne olacak? Yani o süreç bir şekilde zorlanacak ve orada oy güçlerini kullanarak çıkarmaya çalışacaklar bunu. Şimdi komisyona aşırı önem atfedenler var. Yani işte bu her şeyi Kürt sorunu çözecek gibi öyle bir şey olmayacağını biliyoruz. Bu bir silahsızlandırma komisyonu ve onun adımları atılacak. Bir de çok küçümseyenler var. Buradan bir halt çıkmaz diye. Halbuki gerçekten bir stratejinin orada kritik bir parçası aşılacak. Yani belki 2 ay sonra Ekim'de meclise bu yasaları getirmeye çalışacaklar. Orada bir kavga olacak mı? Olacak. CHP çekilme ihtimali var mı? Bence var. Ama çekilirse ne olur? Elbette bunu tartışacaklar. Ama benim yani biraz istersen Suriye'ye girelim. Çünkü Suriye'deki gelişmeler sanki şu işte Bahçeli, Kalın ne konuşuyorlar, nedir sorularına cevap üretecek şekilde gelişiyor. Elbette sen de yakından izliyorsun. Ama daha önceki gün, dün mü? Dün galiba değil mi? Yeni saldırılar oldu. Ve çok ilginç bir şey çıkmaya başladı, manzara çıkmaya başladı. Çünkü bir yorum günlerdir tartışılıyor bu misak-ı milli meselesi. İstersen biraz ona değinelim. Çünkü hakikaten enteresan bu. Fehim de değindi yorumlarında. Fehim Taştekin'den yakından izliyoruz. Ama bu Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin bir iddiası var. Kaynak da belirtmedi ama diyor ki Kuzeydoğu Suriye'deki liderler, yani Suriye Demokratik Güçleri eğer Şam hükümetiyle anlaşamazlarsa, müzakereler başarısız olursa ve özerk yönetim bir taviz elde edemezse Türkiye ile iletişim kanallarını açacaklar ve Misak-ı Milli ile hizalanma da dahil bölgesel konumlarını yeniden değerlendirecekler. Şimdi bu misak-ı milli meselesi birden herkesi heyecanlandırdı. Yani bizi şey anlamında, ya nihai hedef bu muydu anlamında heyecanlandırdı. Belki de yine Osmanlı rüyaları olanları da başka anlamda heyecanlandırdı. Ya tekrar biz toprak kazanacağız oralarda diye. Neyi hatırlıyoruz? Bahçeli'nin ta 2017 miydi? 2017'deki 81 Düzce, 82 Kerkük, 83 Musul plaka numaralarıyla verdi yani ta o zaman. Şimdi o zaman bakıyorsun acaba böyle bir planın uygulamaya girmesi mi hayal ediliyor? Hayal ediliyor diyorum çünkü hakikaten bunun ne kadar gerçekçi olduğu çok tartışmalı, su götürür. Ama hayal buysa belli ki SDG Şam anlaşamazsa Ankara buradan bir fırsat kokusu alıyor ve bunu da hesaplamış durumda. Ara sıra askeri seçeneği gündeme getiriyorlar, yani sopayı gösteriyorlar ama havuç da orada ve belki SDG'de Şam rejimine diyor ki benim Ankara gibi bir alternatifim var, benimle uzlaş. Bir yandan da Ankara'daki askeri seçeneği durdurmuş oluyor. Benim seninle anlaşma ihtimalim var diye. Yani böyle bir oyunun parçasına sanki tanık oluyoruz gibi geliyor bana. Ne dersin?
Bir kere bu oyunun çok tehlikeli bir oyun ya da bu hamasetin çok tehlikeli bir durum olduğunu söylemek gerekiyor. Neden söylemek gerekiyor? <clears throat> Şimdi en başından beri ifade ettiğimiz şey, ya sizin misak-ı milliniz size, herkesin misak-ı millisi kendisine. Yani Suriye'de ne işiniz var? Irak'ta ne işiniz var? Bu güvenlik Orta Doğu'nun bu merkezlerinden başlar safsatalarını bir kenara bırakın. Çünkü bunun gerçekliği, bunun doğru orantılı bir ortaya çıkan sonuçları olmadı. Neden? Ya malum durumlar nedeniyle Türkiye bir dönemde IŞİD'çi cennetine çevrildi. Türkiye bir Avrupa'nın da istediği mülteci çöplüğü konumuna girdi. Dolayısıyla buralardan, yani bu ümmetçilik, bu neo Osmanlılık rüyasından çıkan bunlar oldu. Türkiye birkaç defa da böyle iç savaşın eşiğinden filan döndü. O yüzden bırakın bu işleri, yani Suriye'yi kendi ülkenize odaklanın ifadesini sürekli kullandık biz. Burada başka bir tehlike oluyor. Yani siz kurcaladığınız sürece bu işler Türkiye içerisine çekiliyor. O yüzden 2015'i anımsata anımsata dilimizde tüy bitti. Şimdi ne olacak? Misak-ı Milli. Türkiye bölgede büyük güçlü bir devlet olma hayali. Kürt bölgelerine saldırı yapıldı. Rojava'ya saldırı yapıldı.
Kazanılmış topraklar var orada. Siz bir biçimde cephenizi Türkiye'ye doğru kaydırmaz mısınız? En büyük tehlikelerden biri bu. Şimdi şunun da karşılığı yok. Bu çatışmalar yaşanırken silah bırakılıyor. Suriye'de de silah bırakılacak gibi bir mesele ortada yok. Bir yandan Türkiye'de bir ümmetçilik, bir Osmanlıcılık, Amerika Birleşik Devletleri tarafından da yapılan kışkırtması var. Ama bunun tam tersi Suriye'de üniter devlet olarak pazarlanıyor bize. Kimin üzerinden? Colani üzerinden.